Günaydın. BIST yüz endeksi dünkü işlemleri yüzde sıfır virgül yirmi bir artışla beş bin yirmi iki puandan tamamladı. Toplam işlem hacmi kırk üç nokta üç milyar T L olarak gerçekleşti. Günü bankacılık endeksi yüzde sıfır virgül yetmiş üç değer kaybıyla, sanayi endeksi yüzde sıfır virgül kırk sekiz yükselişle tamamladı. Haftanın ilk işlem gününe tepki alımlarıyla başlayan endeks, gün içinde beş bin on beş bin yetmiş altı bant aralığında hareket etti. Endeks gün içinde elli günlük ağırlıklı ortalama beş bin altmış üzerine yükseldiğinde ise satış baskısıyla karşılaştı. Günün ikinci yarısında artan satışlarıyla endeks beş bin onda destek buldu. Endekse sene başından itibaren genel bir perspektifte baktığımızda Ocak ayında test edilen beş bin yedi yüz dört seviyesinden gelen alçalan trend etkisi devam etmekte. Yaklaşık dört ayda süren bu trendin dip noktası ise Şubat ayında test edilen dört bin dört yüz yetmiş dokuz puanda bulunuyor. Endekste son dört aylık sıkışmanın yukarı yönde geçilmesi için ilk etapta yirmi iki haftalık ağırlıklı ortalama olan beş bin yüz puanın ardından da Nisan E T P noktası olan beş bin yüz doksan sekizin geçilmesi gerekmektedir. Bu iki direncin hacim destekli geçilmesi halinde beş bin üç yüz elli beş bin beş yüz dirençleri hedefe girebilir. BIST yüz endeksinde trend yönünde izlediğimiz momentumun son iki işlem gününde beş bin yüz seviyesini aşağı yönlü kesmesi ve zayıf seyreden işlem hacmi, kısa vadeli teknik görünümün zayıf olduğunu işaret etmektedir. Olası negatif haber akışlarında psikolojik eşik beş bin dört bin dokuz yüz yetmiş beş bölgesi altında geri çekilmelerde satış baskısı artabilir. Satışların artması halinde dört bin sekiz yüz seksen beş ile iki yüz günlük ağırlıklı ortalama dört bin yedi yüz doksan destek seviyeleri olarak takip edilebilir. Hafta içinde iki bin yirmi üç birinci çeyrek finansal sonuçlarının etkisiyle hisse ve sektörel bazlı ayrışmalar ön plana çıkabilir. Endekste bugün hafif alıcılı bir açılış bekliyoruz. Herkese sağlıklı ve bol kazançlı bir gün diliyoruz.